Oo, ey güzel arkadaşım, nasılsın? Umarım iyisindir. 9. sınıf arkadaşlarım, TYT'ye hazırlanan arkadaşlarım. Biz biliyorsunuz ki coğrafyaya başlamıştık. Doğa ve insan konusuyla giriş yaptık. Hocam coğrafya nedir? Coğrafyanın bölümlerine baktık, doğal ortamlara baktık. Daha sonra coğrafyanın tarihsel gelişimine baktık. Soru çözüm videosunu attım size. Bugünkü konumuz yine ÖSYM belki sorabilir. ÖSYM sormamış olsa da bu 5 yıl içinde, son 5 yıl içinde bu sene belki sorabilir. ÖSYM'nin işi belli etmez. Arkadaşlar bugünkü konumuz bomba bir konu. Hocam bugünkü konumuz ne biliyor musunuz? Hocam dünyanın şekli ve sonuçlarını inceleyeceğiz bugün. Bugünkü konumuz dünyanın şekli ve sonuçları. Hocam ÖSYM belki sorabilir. 9. sınıf arkadaşım, TYT hazırlanan arkadaşlarım. Lütfen iyi dinleyin dersimizi. Hazırsanız geçelim. Gönder, gönder gelsin be hocam diyorum. Açtım tabletimi. Önümde öğrencilerim. Karşımda tabletim, elimde de kalemim. Hocam şunu silelim. Hocam dedim ki bugünkü konumuz dünyanın şekli ve sonuçları. Şöyle mavi kalemimizi hemen açalım. Hocam dünyanın birinci şekli bizim için nedir biliyor musunuz? Birinci şekildir bu bizim için. Ne? Hocam geoid şekilli. Hocam dünyanın geoid şekline bakacak olursak demiş ki dünyanın kutuplardan basık, ekvadordan şişkin şekle verilen isimdir. Hocam ekvador nedir diyeceksin. Hocam hemen şöyle bir göstereyim. Hocam bakın şurada videoda söylediğimiz çizimleri burada da yapabilirsiniz. Burada herhalde coğrafyanın kodlarını Yunus hocamız yazmış. Hocam bakın ekvador şudur, bakın şöyle bir çizgi düşünün. Bir dakika. Daha düzgün yazalım size. Şöyle. Şöyle bir çizgi. Dünyayı tam ortadan ikiye kesen çizgidir. Yani ama hayali çizgidir. Buna biz ekvador diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Güzel. Hocam dedik ki kutuplardan basık, ekvadordan şişkindir dünyamız. Hocam bakın şurada zaten örneğimiz var. Hocam bakın buradan basık değil mi? Bakın. Hatta kırmızı kalemimizi seçelim. Burada mavi ya. Şöyle bizim kırmızı kalemimizi açalım. Şuradan bakın. Bakın. Bak. Şuradan basık değil mi hocam? Bakın basık değil mi? Basık. Basık. Hocam ekvadordan yani şu hayali çizgiden de bakın hocam. Görüyorsunuz şişkin. Tamam mı arkadaşlar? Yani kutuplardan basık, ekvadordan şişkindir bizim dünyamız. ÖSYM sorabilir. ÖSYM'nin işi belli etmez. Hocam peki dünyanın geoid şeklinin sonuçlarını ben merak ediyorum. Hocam dünyanın geoid şeklinin sonuçlarına da bakalım sizinle birlikte. Hocam dünyanın geoid şeklinin sonuçlarına bakalım. Hocam ekvadorun çevresinin uzunluğu, yani kutuplardan basık, ekvadordan şişkin, şu ekvadorun çevresinin uzunluğundan kastettiğimiz yer, yani şu kısım. Hocam demiş ki şu kısım Ekvador'un çevresinin uzunluğu 40.076 kilometre, meridyen çevresinin 40.009 kilometre uzunluğundan da fazladır. Meridyenleri de göreceğiz birazdan. Hocam Ekvador'un yarıçapı, bakın Ekvador'un yarıçapı kutupların yarıçapından fazladır. Hocam ne? Şimdi arkadaşım diyorum ki bakın şurası bizim ekvatorumuz, ha şu sarı oluyor değil mi? Şimdi güzel bir siyah kalemimizi açalım. Hocam şimdi şurasından bahsediyorum bak. Şurayı yarıçapı mı büyük? Şu yarıçap mı büyük? Tabii ki ekvatorun yarıçapı kutupların yarıçapından daha büyük. Çünkü geoid şeklinden kaynaklanıyor. Niye? Kutuplardan basık, ekvadordan şişkindir benim dünyam. Hocam bir de yer çekimi ekvadordan daha azken kutuplardan daha fazladır. Hocam niye? Çünkü sen şimdi şöyle düşün ya hocam. Siz şöyle düşünelim. Nasıl hayal edebiliriz? Hocam bir kase var. Siz o kasenin en üstünde durursanız mı daha çok üstte durursunuz yoksa altında durursanız mı? Tabii ki üstte durursanız. O zaman ben bu yönü yapabilir miyim hocam? Hocam yer çekimi ekvatordan kutuplara gittikçe kutuplardan ekvadora geldikçe azalır. Ekvadordan kutuplara gittikçe de artar. Yani hocam benim için güney yarımkürede yer çekimi kuzey yarımkürede daha azdır yorumunu yapabilirim. ÖSYM sorabilir. Yani dikkat edelim burada. Hocam diyorum ki şurası güney yarımküre tabii. Bunları da bilelim arkadaşlar. Önemli. ÖSYM sorabilir. Hocam güney yarımküre, kuzey yarımküre. Tamam mı? Bunlar önemli arkadaşlar. Yani benim için yer çekimi güney yarımkürede az, kuzey yarımkürede fazla. Niye? Ekvatordan kutuplara gittikçe yer çekiminin artmasından dolayı diyebilirim. Hocam bir de dünyamızın küresel şeklini sonuçlarına bakacağız. Hocam dünyamızın bizim iki şekli var. Küresel ve geoid. İkinci maddemiz küresel. İkinci şeklimiz dünyanın küresel şekli sonuçlarına bakacağız. Hocam ilk önce demişiz ki küre şeklinde bakın. Küre şeklinde hayal et yahu, dünyanı küre şeklinde hayal et. ÖSYM sorabilir. Hocam dedim ki dünyamızın küresel şekli sonuçlarına bakacak olursak. Hocam küresel şeklinden gece gündüz oluşur. Bakın küresel şeklinde değil mi? Bak şu küre ikiye böldüm. Hocam bakın şu kısmı ikiye böldüm. Bak bak bak. Hatta siyah kalemimizi açalım yine. Hocam bakın. Hocam bakın. Şurada gösterdiğim kısım bakın şu kısım bakın. Ne taraf? Benim sağım oluyor. Sağ taraf karanlık, sol taraf gündüzdür hocam. Tamam mı? Bunları bilin. Yani gece ve gündüz dünyanın küresel şeklinde ortaya çıkıyor. Yani bunu ÖSYM sorabilir.
Hocam dünyanın bir tarafı aydınlıkken diğer tarafı karanlık olur. Tamam hocam da al üzerinde. Aydınlıkta aydın, karanlıkta karanlık olur. Gece ve gündüz oluşuyor çünkü. Hocam ve paralel boyların uzunluğu ekvatordan kutuplara gittikçe de kısalır. Paralel. Bakın hocam şöyle düşünün. Şuraya yazalım. Ha, şuraya aynen şuraya. Şu bizim neyimiz olsun? Şöyle bir saçma sapan bir dünyamız oldu. Hocam bakın. Şuradaki paralel bakın nasıl uzun değil mi ekvatordan? Geldim kısaldı, geldim kısaldı, geldim geldim. Bak burada da kısaldı. Yani benim paralel boylarım kutuplardan ekvatora gittikçe kısalır. Tamam mı? Bunlar bizim için önemli. Hocam meridyenler arası mesafe ekvator kutuplara gittikçe azalır. Hocam meridyenler nedir biliyor musunuz? Hocam bakın bunlar hepsi birer meridyen. Bakın şunlar ayrı da bunlar çizgisel hız olarak göreceğiz birazdan. Hocam bakın diyor ki çizgi ekvatordan kutuplara gittikçe azalır ve kutup noktası 0 kilometreye düşer. Hocam bakın ekvatorda 1000 kilometre değil mi bakın? 1600 kilometre pardon. Geldim ikinci şeye 1400. Geldim 1800. Geldim bilmem kaç. En son 0 kilometreye düştüm. Yani benim için hocam meridyenler arası ekvatordan kutuplara gittikçe düşer. Kutupların en başında da 0 olur benim için. Tamam mı arkadaşım? Hocam ve çizgisel hız ekvatordan kutuplara gittikçe de azalır ve kutupların kilometreye düşer. Gittikçe de daralır demiştik hocam. Burada da daralır dedik. Hocam ve tan ve grup süreleri oluşur. Gidildikçe uzar tabii. Hocam ekvatordan kutuplara gidildikçe güneş ışınları geliş açısı küçülür. Şekil 3'te demiş bakın. Hocam ekvatorda 90 derecelik bir açıyla geliyor güneş. Hocam ama ben kutuplara geldiğim zaman 10 derecelik bir açıya düşüyor. Hocam hiç dikkat edersiniz ekvatorlarda 6 ay kutupta 6 ay gece 6 ay gündüz. Bunun sebebi dünyanın küresel şeklinden dolayı. Çünkü hocam niye biliyor musunuz? Güneş ışınları şu şekil geliyor. Sonra daralıyor, daralıyor, daralıyor. Şurada 6 ay gece 6 ay gündüz yaşanabiliyor. Hocam dedim ki ekvatordan kutuplara gidildikçe buharlaşma azalacağı için denizlerde tuzluk oranı düşer. Mesela ekvatordan kutuplara gidikçe buharlaşma bakın. Ekvatordaki hey arkadaşlar bakın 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 ben size bir şey diyeceğim. Bizim en büyük tatlı su rezervimiz, en büyük tatlı su rezervimiz neresidir biliyor musunuz? Bizim için arkadaşlar en tatlı su rezervimiz buzullar. Niye? Çünkü ekvatordan buzullar nerede olur? Kutuplarda olur hocam. Biz ekvatordan kutuplara gittikçe tatlı suyu daha çabuk bulabiliyoruz. Ekvatordaki denizlerdeki sudaki tuz oranı kutuplardaki sudaki tuz oranlarından daha fazladır. Tamam mı? Hocam ekvatordan kutuplara gidildikçe tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi uzar. Tamam arkadaşlar. Hocam gölge boyu ekvatordan kutuplara gittikçe uzar. Güneş ışınları atmosfere aldığı yol ekvatordan kutuplara gittikçe de uzar. Termik basınç kuşakları oluşur hocam. Oğlak onlar oğlak onlar dönence pardon.
Hocam kalıcı karsa ekvadorda yüksektir. Kutuplara gittikçe azalır. Tamam mı hocam? Mesela kutuplarda hiç kar yoktur hocam. Kutuplarda hiçbir zaman karı göremezsiniz. Çünkü kutuplarda hocam buzullar var sadece. Harita çizimlerinde bozulmalar olur. Küreselden dolayı. Hocam burada da coğrafya kodları hocamız demiş ki en büyük başarı hiçbir zaman düşmemek değil, her düşüşte tekrar ayağa kalkmaktır demiş. Hocam bir diğer başlığımız ise dünyanın günlük hareketleri ve sonuçlarına bakacağız. Hocam dünyanın günlük hareketleri ve sonuçlarına bakacak olursak. Ay çok kötü çizdim ya vallahi. Hocam dünyanın günlük hareketleri ve sonuçlarına bakacak olursak. Hocam bir kere dünyanın kutup noktalarından geçtiği varsayılan eksen çevresinde batıdan doğuya bakın. Batıdan doğuya doğru dönerek 24 saat içinde tamamladığı harekete günlük hareket, eksen hareketi denir. Yani hocam dünyanın batıdan doğuya yani kendi ekseni etrafında bir tur dönmesi benim için 24 saattir. Bu kadar basit hocam. Bir tur eşittir 24 saattir. Tamam mı arkadaşım? Hocam peki dünyanın günlük hareketlerinin sonuçlarına bakacak olursak. Hocam bir kere benim için çizgisel hız ve açısal hız oluşur. Bakın. Hocam güneş ışınları geldi 30 açılık. Hocam tam geldi şekil 1'de diyorum. Hocam gördüğünüz gibi tam 90 açılık geldi. Çizgisel ve açısal hız oluşu. Hocam gündüz ve gece birbirini takip eder. Hocam gün içerisinde güneş ışınları geç açı değişir. Bakın. Hocam şekil 1'de pardon ya ben bunu niye burada anlatıyorum ki? Hocam çok özür dilerim. Ha şuraya gelelim. Hocam şöyle size göstereyim. Hocam bakın. Demiş ki gün içerisinde güneş ışınları açısı gelir. Bak. Hocam şurayı saat 7 olarak alalım. Şurayı 8, şurayı da tam 12 olarak alalım. Hocam bakın 7'de 30 derecelik bir açıyla gelmiş. 8'de de 30 derecelik. Hatta şurayı 10 alalım. 10 derecelik bir açıyla gelmiş. Ama tam 12'de güneş tam tepeye çıktığında tam dik bir şekilde 90 derecelik açıyla gelmiş. Hocam ve demiş ki gün içerisinde sıcaklık değişir bakın. Hocam saat 7'de mi daha hava sıcak yoksa saat 12'de mi? Öğlen 12'de mi? Tabii ki saat 12'de sıcak. Bu dünyanın günlük hareketinden kaynaklanıyor. Dünya hocam benim için batıdan doğuya dönerken hocam tam 12 sularında tam ortaya geldiği için güneş ışınları tam ortaya dik geliyor 90 derecelik açıyla. Hocam gün içinde gölge boyu yönü değişir, şekil 2'de vermiş. Hocam bakın sabah 7, işte 10 ve 12. Gördünüz mü hocam? Bak güneş ışınları gelmiş, gelmiş, gelmiş. Gördünüz mü? Bunlar gölge boyunu değiştirmiş. Bakın bu kadar gölge varken saat 7'de, 10'da da bu kadar gölge varken hocam saat 12'de bulamazsınız gölgeyi.
O yüzden daha bir şeydir. Hocam güneşin tutulma oranı gün içinde değişir. Günlük sıcaklık farkları oluşur. Yani sabah 7'deki sıcaklıkla öğlen 12'deki sıcaklık arasında dağlar kadar fark vardır. Hocam fiziksel parçalanma oluşur. Hocam bu toprak parçalanması, fiziksel parçalanma, kimyasal çözülme, bunları göreceğiz. Bunlar şey konusunda kayaçlar konusunda, yani topraklar konusu olması gerekli. Hocam gün içerisinde basınç farkları oluşur. Bakın yüksek basınç, alçak basınç şeklinde. Hocam dinamik basınç kuşakları oluşur. Hocam bakın en yukarıda termik, dinamik, dinamik. Hocam ekvatorda benim için termik, dinamik, dinamik şeklinde oluşur. Hocam termik basınç kuşakları dünyanın küresel şeklinden sonucu oluşurken dinamik basınç kuşakları günlük hareketten oluşur. Yani hocam termik basınç benim dünyanın küresel şeklinde oluşur. Dinamik basınç kuşakları da günlük hareket sonucu oluşur. Yerel saat farkları oluşur. Yön kavramı oluşur. Hocam okyanus akıntıları ve rüzgarların yönlerinde sapmalar meydana gelir. Hocam burada gösteremeyeceğim. Hocam bakın gördünüz mü bak hep sapmalar meydana gelmiş okyanus akıntıları genel dolaşım sistemi. Hocam dünyanın elips yörüngesi ve sonuçlarına bakalım mı? Hayır hocam, burada kalıyoruz bugün aynen. Hocam bugün ben size ne anlatmıştım biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur inşallah. Tabi bilmeniz gerek. Hocam bugün dünyanın şeklinden bahsettik. Küresel geoid. Sonra hocam dünyanın günlük hareketini ve sonuçlarını konuştuk. Bir diğer konumuz dünyanın elips yörüngesi ve sonuçlarına bakacağız. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Sizi seviyorum. Soru çözüm videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. TYT öğrencileri ve 9. sınıf öğrencilerim, sizi seviyorum. Abone de olmayı unutmayın.